KİPTAŞ olarak ilk günden bugüne en büyük gücümüz şeffaflığımız oldu. Ne söz verdiysek yaptık, kamu faydasını gözettik, vizyon projeleri ürettik. Birçok ilke imza atıp sektörde rol model olduk. Temeller attık, teslimler yaptık. Şimdi sıra geçmiş KİPTAŞ ve Gaziosmanpaşa Belediyesi döneminde başlanan, adeta kör düğüme dönen Gaziosmanpaşa We Haliç Kentsel Dönüşüm Projesi'nde.
Biraz uzun sürdü, meşakkatli oldu, bazı sıkıntılar oluştu.
Her şey Aralık 2012'de başladı. Projenin bulunduğu bölge Bakanlar Kurulu tarafından riskli alan ilan edildi. Ancak proje bundan tam 4 yıl sonra 2016 yılında başladı. Önce tek blok, ardından 2017'de diğer bloklar için ruhsatlar alındı ve hak sahiplerine verilenlerin dışındaki dairelerin satışı yapıldı. 2017'nin sonlarında ise projede dönemin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın kararıyla değişiklikler yapıldı. Kat sayısı 20'den 12'ye, konutların sayısı %45 azaltılarak 682'ye düşürüldü. Yani satışı yapılan konutların fiziki karşılığı daha o yıllarda kalmadı. Proje finansmanını sağlayamaz hale geldi.
Bloklar yok, katlar indirilmiş, kilitlenmiş bir projeydi.
KİPTAŞ yeni yönetimi olarak We Haliç Kentsel Dönüşüm Projesi'ni 2019 Ağustos'ta %7,42 seviyesinden devraldık. Geçmişteki yanlış imalatlar nedeniyle sahada zemin kaymaları olmuş, afet riski mevcuttu. Teknik olarak projenin yapılması neredeyse imkansızdı. Sorunlara değil, çözümlere odaklandık.
Buraya öncelik verdik. Öncelik vermemizdeki en önemli sebeplerden biri de çevre sahasındaki afet riskiydi.
Sahanın ve mahallenin güvenliğini önceliğimize aldık, üniversitelerle işbirliği sağladık. Raporlar doğrultusunda güvenli bir proje inşa edebilmek için iki bloğun yerini değiştirdik, bir bloğu tamamen iptal ettik.
İş programında revizyonlar yaparak önce saha güvenliğini sağlayacak şekilde inşaatımıza hız verdik.
2023 yılının Ocak ayında meclisteki tüm siyasi partilerle yaptığımız görüşmeler sonucunda projeyi tamamlayabilmek için ek ödenek ve süre uzatımı kararının İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nden geçmesini sağladık. 6 Şubat depremleri, ekonomik kriz ve sahadaki zorluklara rağmen yılmadık, yoğun emek harcadık ve bugüne geldik.
Hem Gaziosmanpaşa Belediyesi'nin yoğun emeği hem aynı zamanda Kiptaş'ın ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yoğun emeğiyle bütün sıkıntılar, oluşan bürokratik ve hukuki sorunlar çözümlenerek bu aşamaya geldi.
Bugün hak sahiplerimizin dairelerini belirliyor, yakında birinci etabın teslimine başlıyoruz. Hak sahibi ailelerimize hayırlı olsun.